Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, Ramazân-ı Şerîf'in 15. gecesine geldik. Bu gece çok mübarek, çok özel bir gece. Bu geceye dair bazı rivayetler var ve bu gece kılınması gereken çok önemli namazlar var arkadaşlar. İki farklı namazdan bahsedeceğim. Öncelikle Muhammed ibni Mervân, Ebû Yahyâ'nın babasından şöyle rivayet ettiği nakledilmiştir. Kendisine güvenilen 30 küsür kişinin şöyle buyurduklarını işittim. Yani ashab-ı kiramdan 30 kişinin şu şekilde buyurduklarını işittim buyuruyor. Her kim Ramazan ayının yarısında, yani 15. gecesinde kılacağı 100 rekatta 1000 kere İhlâs Sûresi okursa rüyasında 100 melek görmedikçe ölmez. Onlardan 30'u kendisini cennetle müjdelerler. Diğer 30'u kabir azabından güvence verirler. Öbür 30'u da onu hata yapmasından korurlar. Geri kalan 10 ise kendisine düşmanlık edenlere karşı tuzak kurarlar. Kaynak Taberani. Evet arkadaşlar, bu gece 100 rekatlık bir namaz var. Şaban ayının 15. gecesinde kıldığımız 100 rekatlık gibi bir namaz düşünün. Ve her rekatta Fatiha'dan sonra 10 İhlas okuyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu şekilde çok uzun gelir derseniz 10 rekat kılabilirsiniz ama 10 rekatta her Fatiha'dan sonra 100 adet İhlas okumanız gerekiyor. Bu daha kafa karıştırıcı olabilir. Bu yüzden siz 100 rekat kılacaksınız. Yani 50 adet 2 rekat namaz kılacaksınız. Hep sayacaksınız arkadaşlar. 50 adet. Yanınıza bir tesbih alın ya da 50 adet sayılmış olan bir şey koyun yanınıza. Her 2 rekat kıldığınızda bir tanesini çizin üzerine ve 50'yi tamamlayın bu şekilde. Yani 2, 2, 2, 2 diye 50 adet namaz kılınıyor. Ve her rekatta Fatiha'dan sonra 10 İhlas Suresi. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekullehu küfüven ehad. Bunu her rekatta 10 defa okuyorsunuz arkadaşlar. Ve böylelikle 100 rekat namazı tamamlıyorsunuz. Bu namazı kılarken ara vererek de kılabilirsiniz. Eğer çok yorulursanız, başınız dönerse ara verin arkadaşlar. O şekilde de kılabilirsiniz. Ama bu namazı gerçekten kılmakta çok büyük bereketler, feyizler var. Şaban ayında da bunu yaşamıştık. Kılan arkadaşlar mutlaka bazı şeyler yaşamışlardır. Yine bu gecede kılarsanız eğer arkadaşlar aynı şeyleri, aynı huzuru yaşayacaksınız. Dolayısıyla ben bu gece kılınacak olan bu namazı iftar öncesinde yayınlamak istedim. Normalde iftardan sonra yayınlıyordum videoları ama bu akşam iftar öncesinde yayınlayayım dedim. Bu videoyu bütün sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar çünkü çok önemli. Bu namazı kılanlar için ne oluyordu? Bir daha okuyalım. Rüyasında 100 melek görmedikçe ölmez. Yani hayattayken rüyasında 100 melek görür ve onlardan 30 adet melek, 30 melek o kişiyi cennetle müjdeler. Bu namazı kılan kişiyi. Diğer 30 melek de kabir azabından güvence verirler. Öbür 30'u da o kişiyi hata yapmaktan korurlar, kurtarırlar, engel olurlar. Yani şeytan vesvese verdi diyelim bize, bir hata yapacağız. O melekler gelip engel oluyorlar. Aklımızdaki o şeytani düşünceleri bizden uzaklaştırmaya çalışıyorlar ve bizi günahlardan, hatalardan koruyorlar. Geri kalan 10 ise kendisine düşmanlık edenlere karşı tuzak kurarlar. Yani diyelim size birileri düşmanlık etti. Kötü niyetle size kötü bir şeyler yapmak istedi. Siz bu namazı kıldığınız için melekler size karşı düşmanlık edenlere, onların size kurmuş olduğu tuzaklara karşılık melekler de o kişilere, o kötü niyetli kişilere tuzak kurarlar ve sizi böylelikle tüm kötülüklerden korumuş olurlar arkadaşlar. Kaynak da çok sağlam, Taberani kaynaklı bir hadis. Muhammed bin Mervan, Ebu Yahya'nın babasından şöyle rivayet ettiğini nakletmiştir deniyordu hadisin başında. Yani Ebu Yahya'nın babası Muhammed bin Mervan 30 kişiden bu hadisi duyduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve Taberani bunu kaynak olarak alıp Taberani Büyük Hadis kitabına koymuş. Böylelikle bu hadisin de sağlamlığı konusunda şüphe yok. Bu namazı bu gece inşallah kılalım arkadaşlar. Yine Muhammed bin Ali radıyallahu anhüma'dan şöyle bir rivayet geldiği de naklolunmuştur. Her kim Ramazan'ın yarı gecesinde, yani 15. gecesinde ve Şaban'ın yarı gecesinde 100 rekat kılar da 1000 kere İhlas suresi okursa cennetle müjdelenmedikçe ölmez. Yine bu da çok önemli bir hadis. Yani hem Şaban ayında hem de Ramazan ayında 100 rekatlık namazları mutlaka kılmak gerekiyor her sene. Yine rivayet olunduğuna göre Ramazan-ı Şerif'in yarı gecesinde kılınacak 4 rekatın her birinde bir Fatiha, 10 kere de İhlas okunur. Bu da Muhammed Hakkı En-Nazili Hazinetül Esrar isimli kitapta yer alan bir bilgi. Bunu da arkadaşlar eğer 100 rekat kılmak zor gelecekse veya rahatsızsanız bunu kılabilirsiniz. Ramazan'ın 15. gecesinde 4 rekat bir namaz, her rekatta bir Fatiha ve 10 İhlas okuyorsunuz. Yine başka bir rivayet daha var. Ramazan-ı Şerif ayının 15. gününde, yani gecesinde 12 rekat kılınır ki her rekatta bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi, 3 kere de İnna Enzelna okunur. Namazdan sonra ise Ayetel Kürsi okunur. Yine bunun kaynak Muhammed Hakkı En-Nazili Hazinetül Esrar isimli kitap. Bunu da kılabilirsiniz arkadaşlar. Yine başka bir rivayette şu namaz da var bu geceye dair. Bir Fatiha ve 10 İhlas ile 6 rekat namaz kılınsa Allahü Teala o kimseyi cehennemden azat ettiği gibi ona Tevrat'ı, İncil'i ve Hz. İbrahim Aleyhisselam'a inen sayfaları okumuş kadar sevap verir. Ayrıca 70 yıl aralıksız ve hiç dönmeden kafirlerle gaza etmiş gibi sevap kazanır. Yani kafirlerle savaşmış gibi cihat sevabı kazanır. Aynı zamanda 100 kere de hac etmiş sevabı kazanır. Rabbim inşallah bu geceyi layıkıyla değerlendiren kullarından eylesin hepimiz arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Ve bundan sonra da YouTube'dan bildirim gelmeyen arkadaşlar için de Instagram hikayelerimde son yüklemiş olduğum videoyu bağlantı linkiyle birlikte paylaşacağım. Ve yukarı kaydır dediğinizde arkadaşlar direkt YouTube'daki videoya geçecek. Bundan dolayı Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Hepinizi Instagram'da beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.